Tekstil dünyasının gündeminde ise Heimtextil Fuarı var. sekiz on bir Ocak tarihleri arasında gerçekleştirilecek fuar, Türkiye'den yüz altmış dört firma katılıyor fuara. Denizli'den de katılım her yıl olduğu gibi yoğun.
zweitausendsechshundert Aussteller aus einundsechzig Nationen hier am Start. Der Internationalitätsgrad der Heimtextil liegt bei siebenundachtzig Prozent.
Messe Frankfurt tarafından organize edilen ve dünyanın en geniş ev tekstili ürün gamını aynı çatı altında birleştiren Ev Tekstil Ürünleri Fuarı Heimtextil Frankfurt bu yıl sekiz on bir Ocak iki bin on dört tarihleri arasında düzenlenecek.
Neue Techniken und das alles kommt hier zusammen in Form, Function und Emotion.
Türkiye tekstil ihracatına büyük katkısı olan fuara ülkemizden yüz altmış dört firma katılıyor. Bursa Valisi Münir Karaloğlu, Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İbrahim Burkay, Denizli Valisi Abdülkadir Demir, Denizli Sanayi Odası Başkanı Müjdat Keçeci ve Denizli Ticaret Odası Başkanı Necdet Özer de fuara katılan heyetin içinde yer alıyor. Türkiye'den yüz altmış dört katılımcı firma Heimtextil'e çıkartma yapacak. Tekstil sektöründe özellikle son yıllarda dünyanın önemli ülkelerinden biri olma yönünde ilerleyen Türkiye, Heimtextil Fuarı'nda da pazarının önemli oyuncularından biri olarak yer alacak.
Contact Creations
Fuara sadece Türkiye'den iki bin beş yüz profesyonel ziyaretçi bekleniyor. Dört gün boyunca üreticileri, tasarımcıları, sektör profesyonelleri ve ziyaretçileri bir araya getiren uluslararası bir platform görevi görecek olan Heimtextil, trend sunumları ve gelecek senelerdeki ev tekstili tasarımındaki gelişmelerin tartışılacağı seminer ve atölyeleriyle bir anlamda iki bin on beşin de trend belirleyicisi olacak.
unglaubliche Eigenforschung Aufwand betreiben.
The focus for this season is whether to work on one hand, Tobacco is there because we is very important to grow Qualität von jungen Leuten und aktuellen Markttrends auch wirklich erfolgreich verbinden zu können.
Mobilya kumaşlarından perdeye, nakış tasarımlarından termal baskılara, yastıktan yatak takımına, duvar kağıdından halıya, mutfaktan banyo tekstil ürünlerine kadar ev tekstilinin her yönüyle yansıtıldığı Heimtextil Fuarı, kaçırılmaması gereken bir sektör randevusu algısıyla her yıl daha da artan bir ilgi görüyor. Fuar iç mimari için en yeni tekstil ürünlerini ve konseptleri sergilemekle kalmıyor, bir sonraki sezonun trendlerini de sunuyor.
zweitausendsechshundert Aussteller aus einundsechzig
Geçtiğimiz yıl altmış iki ülkeden iki bin altı yüz elli sekiz katılımcı firma Heimtextil ziyaretçilerine yeni ürün ve farklı hizmetlerini sergiledi. Almanya'dan gelen ziyaretçiler de dahil olmak üzere toplam yüz yirmi sekiz ülkeden yaklaşık altmış altı bin ziyaretçiye ev sahipliği yaptı. Amerika, Kanada, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, İngiltere, İrlanda, Orta Avrupa, Doğu Avrupa, Çin ve Tayvan'dan gelen ziyaretçilerin sayısında ciddi artış gözlemlendi. Almanya'dan sonra en fazla ziyaretçi İtalya, Çin, Türkiye, İngiltere, Amerika, Fransa, İspanya, Rusya ve Polonya'dan geldi. Almanya dışından gelen ziyaretçiler toplam ziyaretçilerin yüzde altmış yedisini oluşturdu. Bu yılda olduğu gibi her yıl büyük bir başarı yakalayan fuarın iki bin on dörtte de büyük ilgi görmesi bekleniyor.
unglaublichen Eigenforschungsaufwand betreiben.